Az zamanda daha çok iş yapmak için buradayız. Bu kabiliyetimiz, gücümüz, imkanımız, ufkumuz var. Buna inanıyorum.
Öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepiniz geleneksel muhtarlar toplantımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sadece beldelerimizde değil, kırsal mahallelerimizde de sorunları çözmeye çalıştık bu dört beş yıl zarfında. Ee, sorun tamamı da çözülmüş değil. Muhtarlarımızla zaman zaman yaptığımız toplantılarda gerek ilçe belediyesine ait ve gerekse Büyükşehir Belediyesi'ne ait sorunları dinleyip çözme noktasında arkadaşlarımızla beraber çok büyük bir gayret gösterdik.
yüz altmış dört kilometre şu an imalatımız gerçekleşmiş. Bu seneki iki bin yirmi üç yılı yatırım programındaki programımız otuz iki kilometre. Kalan dört kilometremiz var. Bu da şu an itibariyle yüzde seksen sekiz.
Bir çözüm değil. Ya uzun vadeli bir çözüm.
Doğrudur Sayın Başkanım.
Evet, onunla ilgili çalışmamız devam ediyor.
Bizim büyük alimlerden olan Akçakaya Valimizde e, Lala Zübeyir, Molla Zübeyir hocamızın ve kanaat önderimiz e, Nizamettin Çelebi'ye ait bir sokakların isimlerinin yaşatılması konusunda başkanımızdan e, rica ediyoruz.
Arkadaşı e, talep ediyoruz. Birinci sorunumuz bu.
Gerek sosyetrik kapaklar anlamında, gerek tesviye, düzeltme, bir an önce bitirirseniz önümüz kış, vatandaş, yani muhtarlarımız haklı. Siz bitirmeden biz giremiyoruz. Bize yansıyor sorun.
Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, kurum amirlerim, muhtar arkadaşlarımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Turgalı Mahalle Muhtarı Mehmet Şükrü Bulut.
Sayın Başkanıma söyledim, dedi ki o ancak onu bitirirseniz taş parkı yapın.
Tabii altyapı bitecek mi?
Tabii biz de bekliyoruz yani.
Çocuklar etrafında geziyorlar, hayvanlar vardır. Mümkünse acilse e, çok memnun olurum da müdahale ederseniz.
Sayın Kaymakam bizim e, İkizdere Mahalle Muhtarı ben. E, bir tane malzememiz vardı.
Sondaj istiyoruz.
Sondaj istiyoruz. Kışın yazın Midyat'a su çekiyor. otuz kilometre bir mesafe vardı.
Ha, tamam.
Evet.
Bizim bir sorunumuz var, o dere yatağı başkanımızın da haberi var ondan. En büyük sorunumuz odur. Onun açılmasını istiyoruz.
Mahallemiz on mezardan oluşuyor Sayın Kaymakamım. Bizim bir siyasetçi geldiği zaman ya da bir kaymakam bir köyü ziyaret ettiği zaman ya da jandarma olduğu zaman bizim muhtarlığımız yoktur. Muhtarlığın e, toplantı şeyimiz yoktur.